Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ispanaklı börek yapacağım. Burada dört demet ıspanak var. Güzelce yıkadım, doğradım, suda beklettim. Mis gibi oldu. Burada da geçenki peynirim var. Kaşar peyniri. Burada da iki kuru soğan, bir su bardağı yağ. Önce soğanımızı kavuralım. Ispanağı az bir hafif kavuracağım. Öyle börek yapacağım. Soğanımız önce kavrulsun. Soğan kavruldu arkadaşlar. Şimdi bir kaşık salçayla kavuralım. Güzelce salça da kavruldu. Ispanağımızı içerisine aldım. Çok pişirmeyeceğim. Az bir sağ sol yapacağım arkadaşlar. Bir kendine gelsin. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Pul biber, bir tatlı kaşığı da toz biber. Baharatlar da bunlar arkadaşlar. Bu yeterli. Altını kapattım. Bunu bir tepsiye boşaltalım, soğusun. Burada soğusun. Ben yufkalarını hazırlayayım. Yufkalar tamam arkadaşlar. Burada az bir sıvı yağla su. Şöyle yufkaları ıslayalım. Harcımızdan şöyle ucunu katlayarak şuraya yerleştirelim. Şöyle üzerine arasını kaşarımızı sepelim. Şu kenarlarını katlayalım. Bakın. Şöyle yuvarlayalım. Tepsimize koyalım. Tekrar bir tane daha yapalım.
Yine şurayı katlayalım. Harcımızdan şöyle yapalım. Kaşar peynirimizden şöyle septirelim. Kenarlarını katlayıp yuvarlayalım. Bakın. Hepsini aynı şekilde yapıp tepsiye dizelim. Yine aynı şekilde burasını katlayalım. Bakın arkadaşlar, hazırladım. Şimdi kalan suyun içerisine şöyle bir yumurta kırarak bunu da üzerine sürteceğim. Şöyle çırpalım. Yumurtasını da sürte sürelim arkadaşlar. Her iki tarafını eşit şekilde. Şimdi arkadaşlar fırına koyalım. Bakın arkadaşlar, börek çıktı. Çıtır çıtır bakın. Görüyor musunuz? O kadar güzel oldu ki anlatamam. Sıcak, biraz serinlesin. Peynir sünüyor içinde arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalabilirsiniz. Destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.